Evet, selamlar herkese, yeniden birlikteyiz. Bildiğiniz gibi daha önce sizlerle bir model portföy paylaşmıştık. Beğendiğimiz emeklilik fonlarını, özellikle gönüllü bes tarafındaki emeklilik fonlarından bir takım tavsiyeler ortaya koymuştuk. Bunlarla ilgili ayda bir defa da genel bir değerlendirme videosu yapıyoruz. Geçen ay yapmıştık, bu ayda tekrar yapıyoruz. Bu fonlara sizler hepsi BEFAS'ta işlem gören fon olduğu için herhangi bir emeklilik şirketinden geçiş yapabilirsiniz. Fon dağılımlarınızda yer verebilirsiniz. Açıkçası ben burada bir oran söylemiyorum. Şu kadar bundan alın, bu kadar bundan alın diye. O tamamen sizin kendi risk algınıza göre değişebilecek bir konu. Şimdi hemen başlarsak Signa Sağlık'ın birinci hisse senedi bildiğiniz gibi benim de elimde bulunan bir emeklilik yatırım fonu. Bu fon bir hisse senedi fonu. Dolayısıyla %80 sürekli hisse senedi tutmak zorunda. Yani borsalarda büyük çöküşler bile meydana gelse %80 mutlaka hisse senedi bulundurduğu için bir takım düşüş dönemlerinde kendini koruyamayabilir. Her hisse senedinde olduğu gibi, hisse senedi fonunda olduğu gibi. Burada son bir aylık getirisini yazdım. %2,93'tü. Eklenme tarihinden sonra da yani 25 Temmuz'da eklemiştik. Bu portföyü yayınlamıştık. O tarihten bu yana da %24,98'lik bir getiri sağlamış yatırımcılarına. Alt tarafta FIBA'nın Tacirler Değişken Fonu var. Bu bir değişken fon olduğu için içerisinde günlük olarak ne tuttuğunu sadece yatırımcı portföy yani portföy yöneticisi bilebilir. Sizler ancak bunu TEFAS'tan görüntüleyebilirsiniz. Nasıl yapacaksınız? Buradaki fon kodunu alıyoruz FEF isminde. TEFAS sayfasına geldim. Buraya FEF yazdığımda direkt fon çıkıyor ve içeriğine girdiğimde fonun bilgileri önüme geliyor. Bakın 4451 tane yatırımcısı varmış ve son bir ayda %10,92 getirmiş. Son bir yılda da %114 getirmiş. Burada önemli olan sürekli değiştirdikleri burası. %86 şu anda hisse senedi tutuyor ve %6 da vadeli işlemler türev piyasasında işlem yapıyor ki hisse senetlerinde düşüş olduğunda fonun daha az zarar yazmasını sağlasın bu sayede. Devam edecek olursak burada tabii eklendikten sonraki gelirini de söyleyeyim. %21,80 civarında bulunuyor. Aksa'nın hisse senedi fonu var. Yine emeklilik tarafında, gönüllü emeklilik tarafında son bir ayda %9,61 getirmiş ve eklendikten sonra da %33,84 ki bu portföyün en yüksek fon getirisine sahip eklenme tarihinden bu yana benim de son derece beğendiğim bir fon. Genel itibariyle ona da yine aynı pozisyondan bakabilirsiniz. Buraya HES yazacaksınız.
Bakın burada son bir yılda %200 getiriye ulaşmış bu Aksa Hayat'ın hisse senedi fonu son derece iyi gidiyor. Signa ile kıyaslarsak Signa'nın önünde bulunuyor olması lazım son bir senede. Evet, Signa yüzde, yani eski ismiyle Signa, şu anda QNB'nin birinci hisse senedi emeklilik yatırım fonu %144 iken orada %200'lük, yani sadece 12 ayda %60'a yakın bir fark atmış pozisyonda duruyor. Aksa Hayat'ın hisse senedi fonu yakın takibimizde olan bir fon. Katılım emekliliğin temettü ödeyen şirketler ve katılım, yani faize hassasiyeti olan bir emeklilik yatırım fonu var. Orada da son bir ayda %15 ve eklendikten sonra da %29'luk bir getiriyi görüyoruz. Burada da yine bir hisse senedi fonu olduğunu unutmayalım. Dolayısıyla hisse senedi tutmak durumunda yerli piyasalarda. Yeni bir fon olduğu için bir yıllık getirisi bulunmuyor. Onun da şu anda %88'i hisse senetlerinde tutuluyor. Burada bir çeşitlilik olması amacıyla ve döviz getirisi sağlamak isteyenler için koyduğumuz AGESA'nın kamu dış borçlanma araçları var. Bunlar ne yapıyor? Bu fonlar Eurobondlara, döviz cinsi varlıklara yatırım yapıyorlar ve oradan bir faiz geliri elde etmeye çalışıyorlar. Açıkçası son bir ayda da eklendikten sonra da şu ana kadar herhangi bir getiri yansıtamadığı, sebebi de şudur. Bildiğiniz gibi dolar TL sabit durumda, çok fazla hareket etmediği için şu anda herhangi bir hareket yok ama ileri vadede dolarda bir hareket bekliyorsanız bu tarz fonlara yönelebilirsiniz. Bir tane de altın fonu koymuştuk. Altında da yine aynı şekilde herhangi bir hareket yok. Sizler illa bu altın fonunu seçmek zorunda değilsiniz ama portföylerinizde bir altın fonu tutmanızı tavsiye ediyorum her zaman. Hatta şu anda altının ucuz kaldığını ve ilerleyen dönemde belki 2024'ün ikinci çeyreğiyle birlikte yükselme ivmesinde olacağını en azından gram altın bazında söyleyebilirim. Son olarak da Anadolu Hayat'ın teknoloji sektörü hisse senedi fonu var. Buradaki amacımız bu fonun içerisinde barındırdığı yabancı hisse senetlerine yatırım imkanıydı. Bunu da yine BHT koduyla takip edebilirsiniz TEFAS üzerinden. Son bir yılda %113 getirmiş, 97 bin yatırımcısı var, son derece yüksek. Ve burada bakın dikkatinizi çekiyor hemen, %58 yerli hisse senetlerine yatırım yaparken %26,22 civarında da yabancı hisse senetlerinde pozisyonu var. Tabii ki bu pozisyon günden güne değişebilir. Yani farklı bir günde de belki de portföy yöneticisi burada yabancı hisse senedi pozisyonunu %45'lere çekip yerli hisse senedi ya da diğer pozisyonlarını azaltabilir. Biz içeriğinde bulunan yabancı hisse senedi içeriğinden dolayı bunu tavsiye etmiştik. Ancak illa bunu alacaksınız diye bir şey yok. Bir sürü yabancı hisse senedi barındıran fon var. Onlardan bir tanesini alabilirsiniz. Tabii ki bununla ilgili de videomuz vardı. Onu izleyebilirsiniz kanalda. Şunu da unutmayın. İsminde yabancı geçen fonlar şu anda yeni alımlara kapalı olduğu için geçiş yapılamıyor. Sadece bu tarz içeriğinde yabancı hisse senedi tutan fonlardan satın alabilirsiniz. Gönüllü bes tarafında. Burada son bir aylık getirisini %9 olarak görüyoruz. Eklendikten sonra da %13,50 olarak görüyoruz. Belki şu anda burada bulunan gelirler sizleri tatmin etmemiş olabilir. Ancak dediğim gibi bu emeklilik yatırımı, bireysel emeklilik çok uzun vadeli bir perspektif ve uzun vadede de bu fonlar mutlaka çıkış yapacaktır. Tabii ki içeriğinde kötü performans gösterenler olacaktır ve bizler de zaman zaman ihtiyaç duyduğumuzda model portföyümüzden o fonu çıkartıp başka bir fonu ekleyeceğiz. Ayrıca sizlerin de tavsiyelerini lütfen videonun altındaki yorum bölümünden iletmeyi unutmayın. Sürekli fon değişikliğini tavsiye etmiyorum. Uzun vadeli bir fon değişikliği yapıp yola devam edebilirsiniz. Ben de şu anda kendi portföyümde hala %70 hisse senedi, %30 altın tutmaya devam ediyorum. Dalgalanmalar illaki olacaktır ama uzun vadede önemli olan enflasyonun 1 puan, 2 puan her ay önüne atsak zaten uzun vadede ciddi hatırı sayılır bir getirimiz olacak. Devlet katkısı ve diğer devlet katkısının da gelirleriyle. Bu arada bu dokümanı da Twitter hesabından yüksek çözünürlüklü bir şekilde görüntüleyebileceksiniz video yayınlandıktan sonra. Ben bu video için dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.